Merhaba arkadaşlar.
Gözüne limon sıkma.
Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Biz
Bugün biz bir oyun oynayacağız. Size hemen anlatıyorum. Bunları mesela atıyorum Yaren'le ben bunların böyle yerlerini değiştireceğim.
mesela onlar çekecek, ben basacağım.
Ceza.
O mesela çekecek.
Gözleri kapalı bir şekilde karıştıracağız. Sonra bu örtümüzü böyle bir bu tarafa hareket ettireceğiz, bir o tarafa hareket ettireceğiz. Bir bu tarafa, bir o tarafa.
Evet, bir o taraftan bir bu taraftan çekeceğiz.
Gözü kapalıyken vuracak.
Anne bunu seçtiğinde yiyor. Evet.
Seçtiğimiz oradan kalkıyor, o artık senin oluyor. Ödüllerimizi gösteriyorum. Cipsi. 3 tane cipsimiz var.
Ne?
Jelibon.
Onu ben aldırdım.
Su var. Sonra ödül olarak gösteriyorum. Çikolata, rulo gofret, sakız, bir tane daha jelibon.
Ha, ben bunu.
Tamam anne.
Cezalarımız soğan, ağzına limon sıkma ve yüzünü suya bandırma.
Tamam.
Ben bunu elimi koydum, böyle elimi vurdum, ona mı geldi?
Ömer daha yemeyeceğiz.
Hemen böyle duracağım, yüzümü bandıracağım, çekeceğim ve videoyu öyle devam edeceğim. Hiçbir şekilde değiştirme yok.
Ömer, onlar çekerken ben de bir şey seçeceğim.
Kurulamak da yasak. En sonu, en sonu.
Ondan sonra ağzına limon sıkacağım.
İkili. İlk sen.
Çıkarsa ağzına limon.
Tamam gel.
İlk bunu yemek zorundasın bir de.
Sen ben dört.
Gel Zümracığım.
Bir de yüzüne suyu dolduracaklar.
Ama gözlerini bağlamak zorundayız.
Görüyorsun o zaman gözlerini bağlamak zorundayız.
Hayır Zümracığım.
Belki. Ömer bırak onu.
Ya görmüyor sana.
Ama Zümra.
Ya sana gör.
Zümra geçti. Zümra bağlattırmıyor. Yine inatçılığı üstünde. Önce biz bir karıştıralım. Zümra düz dur şöyle. Kapat gözlerini, biz karıştırıyoruz. Ellerini çek. Sımsıkı kapat.
Ellerini koymadı. Bakıyorum diye izliyorsun. Bakmıyorum. Birisi olabileceğini düşünüyorum. Bak bakmıyor. Seni izliyorum.
Hadi başlıyoruz Zümra. Dur, döndürüyoruz. Seç.
Ellerini koyma Zümra.
Zümra sağa sola gidebilirsin anneciğim.
Hadi basabilirsin.
Olduğun yerde durmana gerek yok. Sağa sola da gidebilirsin. Tamam.
Tamam.
Değdi.
Oo, çikolata.
Çağla çeker misin? Bana devrilecek.
Ama ben hepsini hepsini de
Ne?
Tamam.
yiyebilirim. Tamam. Bunu buraya kenara sıra bende.
Evet. Çikolata iptal.
Ya ben de.
Yarendeymiş sıra, o bağlı. Emir, o zaman sen Yaren'den sonra ol, olur mu?
Benim sen anne biz az önce deneme yapıyorduk. Bana limon çıktı.
Ya ben bağlı istiyorum.
Ağzıma sıkayım derken gözüme geldi.
Tamam.
Çok yandı.
Bana dostluk çıktı.
Dikkatli yapın.
Uçuğuma da geldi.
Hadi bağlayın.
Evet. Çünkü benim bu. Evet, bir tane ye.
Bir şey diyeceğim. Siz gıdıklama şeyi.
Anne
Gıdı gıdı gıdı.
Dur şimdi ben yerlerini değiştirelim.
Burnundan çıkar.
Döndürüyoruz.
1, 2, 3, 9.
Dokundu, değdi, Değdi.
Değdim. Değdin. Tabak çıktı kesin.
Ay. Evet su.
Değdiğinden anlıyoruz zaten.
Bak ne dedim?
Hadi bas.
Ben de yüzüne.
Bas abla kafamı ittirme sakın.
Bas kafanı. Bir de sen basmak için böyle burnunu değdiriyorsun, yaptım diyor.
<laughs> Evet.
Hadi. İyice yüzün değecek.
Yağmur sen bastırma.
Tamam. Bas kafanı.
Alnın falan hepsi değecek hadi.
Bas kafanı.
1, 2, 3. Alnın her tarafın tamam.
Tamam sıra ben. Ya Emir de.
Donuyor yüzüm.
Emir gel buraya.
Yüzüm donuyor.
Emir'in bir gözlerini bağlayayım. Yüzümü hissetmiyorum. <laughs> Ben hissediyorum ama.
Yo, su sıcak.
Ha, tamam şimdi yerlerini bir değiştirelim. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şöyle.
Emir az bekle oğlum.
Değiştiriyoruz. Tamam bence bu gayet iyi. Aynen iyi bence. Değil mi?
Emir uzakta bekle, sağa sola da gidebilirsin Emir.
Emir çek elini. Bir dakika. Emir'e böyle gelip buradan da seçebilirsin.
Çekiyoruz. Anne.
Böyle gelip buradan da seçebilirsin.
Anne sen şuradan çekebilirsin.
Buradan. Tamam.
Bekle biraz, biraz bekle. Elini
Ya bir değme, bir
Emir hayır.
çek Emir, elini çek.
değme.
Hayır değmek yasak.
Başlamadı dur.
Kaldır sen kafanı yukarıya. Ha öyle değil.
Hayır.
Tamam siz şey yapın, gezdirin.
Hadi bir.
Kaldır kolunu yukarı kaldır. Ha. Biz gezdiriyoruz, sen birine basacaksın.
Şimdi 1, 2, 3 seç birini.
Değdi. Yağmur çek azıcık, ben ne yapayım, burada kaldı.
Değdi. Tamam dur çekiyorum. Anladım ben.
Hadi.
Sok yüzünü suya.
Sokacaksın yüzünü suya. Hadi bakalım.
Emir çok bastıracaksın ama.
İnşallah bana su gelmez. Çok korktum. İnşallah bana da su gelmez.
Emir hala mutlu.
Emir.
Ama korkuyor.
Hadi.
Emir bir şey olmaz su.
Hadi Emir. Hadi bekliyoruz. 1, 2, 3.
Bana yüzlük gerek.
Emir.
Kolumu sokacaksın.
Ya sokmayacağım.
Hiç kimse gel.
Ben buradayım.
Gel yanıma gel. Kimse yok bak gel.
Kolumu sokacağım. Tamam ben buradayım, ben buradayım.
Gel Emir. Kimse yok gel hadi.
Yarın sokmadıysak sen de sok.
Hadi kazanmalısın Emir. 1, 2, 3.
Cezayı yapmazsan oyundan çıkarsın.
Burnum acıyor.
Tamam hadi çık. Oldu.
Ben de, senden.
Neyse benim de gözlerimi bağlayın. Çok korktum. Zeynep ikimiz çekeceğiz şimdi.
Valla.
Ben alttan çekerim.
Ay.
Alttan ben çekerim.
Yağmur inşallah limon gelir.
Şimdi benim önüme tüm cezaları topladınız.
Sen de sağa sola gidebilirsin. Durduğun yerde durmana gerek yok.
Evet hadi.
Çek.
Başladı. Çekiyoruz.
Çek. Çek ya, çek.
Soğan.
Değdi soğan.
Ha. Soğan. Ama ikisine de değdi.
Ama elin komple soğana girdi.
Tamam cipsi al, soğanı da ye.
Ya ben.
Hayır anne, cipsi almıyor bak, böyle oldu.
İkisine birden değdi anneciğim.
Anne bak, bu eli buradaydı. Bunun yanında olduğu için buna değdi. Eli komple buna girdi.
İyi tamam.
Bu.
İyi öyle olsun.
Hadi ye. Bir tane soğan.
Bu soğan seninle ben de yiyebilir miyim?
Ben de yiyebilir miyim?
Ye.
Hayır.
No no no.
Ye.
Ya bu cezayı.
Çok sevdim ben ama.
Acı.
Al.
O boğazım yandı. <laughs> Boğazım yandı.
Ben de. Boğazı yanıyor. Ben videodan önce denedim acı mı diye.
Soğan çok güzel olmuş.
Ben siz mutfaktayken bir iki tane almıştım abi.
Karıştırın.
Hadi de Hemen Zehra ablamla karıştırıyoruz.
Yağmur abla.
Hadi.
Tamamdır. Çek sen oradan çek, ben de buradan çekeyim.
Sen öbür tarafa geç.
1, 2, 3 başla.
2, 3.
Çekiyor. Çek çek.
Tamam, dokun.
Hadi. Dokun. Ona değdim. Evet. Ya git.
Bir tane alıyorum. Ya.
Abla oradan çek çek. Burası düşüyor. Ha. Ben hep çekmeyi unutuyorum. Su da döküldü.
Bir şey olmaz.
Aynen. Hadi döndür.
Ben bir tane alıyorum arkadaşlar içinden.
Kimde sıra şimdi? Kimde sıra?
Güzel.
Hadi sıra Zümra'da. Zümra. Geç.
Zümra'ya ceza gelir inşallah.
Şöyle hemen geç.
Gel bağlayalım hemen.
Yok. Zümra yaptı bende.
Hayır açmadım.
Açmayacağım ki ben.
Hemen açmadım Ömer.
Zümra yaptı bende.
Hadi gel, Ömer'deymiş sıra. Gel Ömer Halis. Gel.
Ömer gel.
Bağlayalım, bağlayalım mı?
Ömer, gel.
Gel.
Yapayım.
Ömer soğan çıkarsa bana verseydin.
Bağlayalım mı? Ömer bağlayalım.
Emir'i bağlamıştık. Hadi seni de bağlayalım.
Ama değiştirmedim.
Tamam, değiştirmeyeceğiz.
Tamam, değiştirmeyelim.
Gel.
Ömer'e soğan çıkarmaya da çıktı.
Gel ortaya gel.
Hadi ortaya geç.
Abla bir tane
Ha tamam dur, döndüreceğiz şimdi, çekeceğiz.
Tamam. Tamam hadi.
Hadi ben çekiyorum. Hemen dur bakalım.
Hadi.
Dur bakalım.
Tamam, dokun birine Ömer.
Tamam.
Aha.
Oo.
Açayım ben senin için.
Gel Zümra.
Anne bana inşallah.
Al bir tane. Al. At ağzına.
Ömer kola şeker.
Güzel bir şey. Ya keşke bana çıksaydı.
Emir sana Ben şu an şu
Jelibonu çok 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 istiyorum.
Gel Ömer. Zümra.
Kim jelibonu kapat?
Kapat.
Ömer'e karıştırmadınız.
Ben sakızdan istiyorum.
Ya, ben kapattım.
Ben Zümra, Ömer mızıkçılık yapma.
Karıştırmayın ama.
Tamam hadi kapat gözlerini.
Kapat dur, çekeceğiz ama. Kapattın mı?
Zümra ellerini koyma. Gözünü bağlayacağız.
Çekiyoruz, çekiyoruz.
Gözünü çekiyoruz.
Yağmur çek. Çek.
Çekiyorum.
Çek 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 çek. Tamam dokun. Dokun birine.
Dokundun.
Ya!
Ya.
Suya gelsin diye çok uğraştınız ama.
Evet.
<laughs>
Dur ben sana bir tane açayım.
Evet.
Suya gelmeyi mantıklı.
Hadi kimde?
Ya ben bunu
Yaren'de mi?
Evet sıra bende.
istiyordum anne.
Ben şu an o jelibonu istiyorum.
Yiyemiyorum.
Ben yapayım ya.
Hep beraber yiyeceksiniz zaten şimdi.
Evet.
Hadi bekle şuradan görünüyor abla.
Hadi Zümra bir tane al bakalım bir tane.
Bir tane al. İndir sen hazırla kendini.
Ye.
Tamam. Tamamdır.
Karıştırıyoruz.
Bence cezalar çıkınca onların da ortadan çıkması gerekiyor.
Evet. Çekiyor musun?
Tamam öyle de yaparız biraz.
Hadi. Hadi.
Çekil Emir. Çekiyorum Yağmur, çek.
Dokun. Dokun.
Örtüye geldi. Biraz daha iyi çek.
Evet.
Dokun.
Soğan.
Tamam.
Evet.
Evet.
Soğanı al bir tane, ortadan çıkaralım.
Yes. Şu an bana jelibon gelecek.
Çıkardık.
Şimdi bana
İstiyorum.
Emir'de sıra.
en istediğim Ceza geldi.
<laughs>
Şu an en güzel ceza bence su ya da limon.
Yarın hiç güzel bir şey gelmedi.
Aynen. Ben şu an bana da hiç güzel bir şey gelmedi şu an.
Ana bana en güzel geldi.
Nerede kaldı? Hadi hadi bağlayayım bari.
Evet.
Bağladık.
Bir dakika karıştırıyorum.
Değiştirelim miydi? Değil mi?
Hadi çekin.
Yerlerini de almayalım bence ortadan ya cezaları.
Hayır alacağız, çek.
Ben bir de bir şey aldım yeşil. Bana
Tamam.
Dokundun Emir.
karıştırmadım.
Limona dokundun sen.
Ama ikisine de dokundu. Yeniden yap Emir.
Evet, kapat gözlerini.
Kapat gözünü.
Evet.
Emir bir elini bastıracağız. Sen iki elinle böyle yapıyor.
Ben gibi. Hadi.
Bir.
Tek elle Emir. Emir elini tek elle yap.
Dur şunu arkada.
Dur bir döndürmedik,
Şimdi değil oğlum.
Şimdi değil. Bekle.
karıştırmadık da. Ya sen yavrum ne biçim bağırıyorsun çocuğun gözünü ya.
Ben de biliyorum.
Hadi.
Ona bana telefon Senin için bir şey alacağım.
Ömer dur.
Tamam.
Hadi dokun.
1, 2, 3, dokun.
Tamam.
Selim. Ya benim şansım da gitti ya.
Ya.
Ya ben bir
Bir karpuzlu bir şey kola geldi.
Ben sakız istiyorum.
Yağmur'da sıra.
İnşallah sakız gelir, şu an tek onu istiyorum.
Bir tane yiyeceksin Emir, açıyorum.
bir tane.
Emir bunu istiyordu zaten.
Ya ben de oyuncak istiyorum.
Ya la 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 la.
Ben zaten hepsini istiyorum.
Al bir tane, bir tanesini ver.
Ya bana.
Ömer'e ver onu da.
Kimse.
Hadi gelin.
Ömer kazanma hakkını bile.
Hadi karıştırın çocuklar, karıştırın.
Ben de kazanma hakkımı sana olsun.
Büyükler neden yeniyor ya?
Hayır dur.
Karıştırın. Tek elini Yağmur, tek el.
Karıştırıyoruz. Tamam çekelim.
Kazanma hakkını bana verin.
Neden?
O benim kazanma hakkım.
Döndürüyoruz.
Benim kazanma hakkımı
Çek.
Gönder.
bana vereceğim.
Sağa sola gidebilirsin.
Ben sana vereceğim miyim?
Değil
Şimdi dokunabilirsin herhangi birine.
Emir bu senin bence.
Tamam.
Abi gitti her şey. Ben ne yiyeceğim ya?
Ben hiçbir şey alamadım Zehra abla.
Ben onu istemiyorum.
Sıra Zehra'da.
Hediyemi alayım.
Onu en sona çiğneyebilirsin Yağmur.
Tamam en sona çiğneyim.
Bir daha bir şey çıkarsa sakızlı olmaz.
Sakızım. Ben kazancımı paylaştım ama.
Paylaştım ama.
Tek cipsi kaldı sana da.
Hadi. Masa nerede? Tamam.
Cipsi ve limon.
İkisi ikini seçti.
Hadi.
Dur ben bir oradan çekeyim. Heh, tamam.
Karıştırdınız mı?
Evet, seç bakalım.
Karıştırdık. Değdi.
Buna.
Al.
Cipsi neli cipsi?
Bana hiçbir şey kalmadı ya.
Zaten bitti arkadaşlar. Biz burada videoyu sona erdiriyoruz. Biz böyle eğlenerek bir oyun bulduk.
Evet.
Siz de isterseniz oynayabilirsiniz.
Sizi seviyoruz.
Evet.
Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Unutmayın.
Sağlıkla kalın,
Görüşürüz.
Görüşürüz.
mutlu kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Abla bunu ben yiyebilir miyim?
Ağzım yaktı.